Ona göre hafta sonuna kadar çok çalışacağız. Öyle mi? Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Sandıkları patlatmaya hazır mıyız? Sizin bu aşkınız yeter. Sevgili Tekirdağlılar, başımızın tacı kıymetli hanımefendiler, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, değerli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Murat Hüdavendigar'ın emaneti Tekirdağ tüm ilçelerindeki, mahallelerindeki, hanelerindeki kardeşlerimi hasretle selamlıyorum. Yaman eser Rumeli'nin yerleri, seni söyler yar zülfünün telleri, ırgalanır Tekirdağ'ın gülleri, has bahçe içinde gülsün Tekirdağ, sonsuza dek yüzün gülsün Tekirdağ. Tekirdağ hep bizim yüzümüzü güldürdü. Rabbim de Tekirdağ'ın yüzünü güldürsün. Maşallah. Nedir bu ihtişam? Bugün Tekirdağ bir başka. Bambaşka. Şimdi aldığım rakam 75 bin.
75 bin.
Bu ne demektir? Pazar gününe gümbür gümbür
75 bin.
Biliyorsunuz buraya Kırklareli.
Hadi ilerle ilerle ilerle.
Ve oradan Edirne. Kırklareli'nde 20 bin. Tekirdağ'da 25 bin. Edirne'de 25 bin. Şimdi geldik burada patladı. Ya şöyle Tekirdağ bu seçimlerde sandıkları bir patlatın da Bay Bay Kemal nereye gideceğini bir öğrensin. Ne diyorlar? Hoş geldin be abi. Ak kadınlar sarayı. Uzun adam ölümüne. 14 Mayıs Türkiye Bay Bay Kemal bay bay.
Açın yolu be, açın be arkadaş ya.
Seni Abdülhamit Han yalnızlığına bırakmadım. Evet. Toksuz yol, sensiz memleket olmaz reis diyorlar.
Ey maşallah be.
Usta çırakların izinde diyor. Esasen Tekirdağ'a daha erken gelip yatırım tutarı 9 milyar lirayı bulan yüzlerce eser ve hizmetin toplu açılışını yapmayı planlıyoruz.
Şu pankartı indirttirin ya, bu ne ya?
Ancak nasip bugüneymiş. Eğitimden sağlığa, adaletten emniyete, geniş bir yelpazedeki bu yatırımların şimdiden şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah 14 Mayıs'tan sonra ilk fırsatta gelip hem bu açılışları yapacak hem de size desteğiniz için teşekkürlerimizi sunacağız. Dün İstanbul'u takip ettiniz mi? Nasıldı? 1 milyon 700 bin. Dile kolay. İstanbul kükrerse dünya kükrer. Bu batı alışacak. Öyle dergilerle, vergilerle Erdoğan'a saldırmak işi çözmez. İşte burası. İşi burası çözer. Seçime artık günler kaldı. Tekirdağ'dan şöyle tarihi bir netice bekliyorum. Bunun sözünü şimdiden sizlerden almak istiyorum.
Şöyle yapın, bayanlar tarafına gidin, açarlar yolu.
Pazar günü mutlaka sandık başına gidiyor muyuz? Pazar günü sandıkları patlatıyor muyuz? Pazar günü Türkiye yüzyılının müjdesini tüm dünyaya duyuyor muyuz? Pazar günü Türkiye yüzyılı için doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? Tabii bunun için çok çalışmamız lazım. Sadece kendimizin sandık başına gidip oyunu kullanması yeterli değil.
Çok çalışmamıza gerek yok.
Çevremizdeki akrabalarımızdan, arkadaşlarımızdan, eşimizden, dostumuzdan hala kafası karışık en az bir kişiyi daha ikna edip desteğini almanız şart.
%55. Kafası karışık olan
Ayrıca telefon rehberinizi karıştırıp nazınızın geçeceği kim varsa arayıp 14 Mayıs'ın önemini anlatmanız ve gönlünü kazanmanız gerekiyor.
Sadece şu meydandaki sizler bunu yaptığınızda emin olun Tekirdağ'da eşine benzerine rastlanmadık bir neticeye ulaşırız. Aynı şekilde 81 vilayetimizin tamamındaki vatandaşlarımdan da önümüzdeki günleri çok iyi değerlendirmelerini bekliyorum. Değerli kardeşlerim, hayatta her hatanın bir bedeli vardır. Ama sandıktaki hatanın bedelini kendimizle birlikte çocuklarımızın da ödeyeceğini unutmamalıyız. Karşımızda kurulan kendi deyimleriyle kumar masasının halini görüyorsunuz. Cumhuriyetle yaşadım diyen CHP, Cumhuriyetle hesaplaşma naraları atanlara devleti teslim etmeye çalışıyor. Gazi Mustafa Kemal'i ağızlarından düşürmeyenler, kendilerine en ağır hakaretleri savuranları baş tacı ediyor. Şehitlerimizin kanlarıyla, gazilerimizin fedakarlıklarıyla sağladığımız güvenliğimiz terör örgütlerinin insafına bırakılıyor. Ülkemize bin bir emekle kazandırdığımız eserleri yıkma, hizmetleri çökertme, milli değerlerimizi yabancılara peşkeş çekme sözü veriliyor. Ne diyor o güzel Tekirdağ türküsünde? Bahçalarda börülce oynar gelin görünce. Oynasınlar bakalım bir araya gelince. Bunlar da artık yedisi mi? Dokuzu mu? 11'i mi? Kaç tane iseler bir araya gelmişler. Ülkenin ve milletin kaderi üzerine kumar oynuyorlar. Kendileri söylüyor. Ben diyor kumar masasında olmam. Niye duruyorsun orada? Madem kumar masasında niye duruyorsun? Biz noter masasında değiliz. Niye oradasın? Ne oldu? Tekrar döndü dolaştı, aynı masaya geldi. Oynasınlar bakalım. Milletim de bunlara 14 Mayıs'ta sandıkta kendi oyununu oynayacak. İsterseniz şimdi gelin Bay Bay Kemal ve avanesinin gerçek yüzlerine şöyle bir göz atalım.
Sosyal Sigortalar Kurumu'nu kim batırdı?
Kılıçdaroğlu maaşları 1 Nisan maaşını ödeyebilmek için 374 gayrimenkulünü satmak zorunda kalmıştı. Kılıçdaroğlu bir itirafta bulunmuş, hastaneler çürüyor, Sağlık Bakanlığı'nı alın diye yalvarıyorum demişti.
Vicdanları da varsa bir de bizim halimize bak.
Halkın biraz da çilesini görsün.
Hep aynı, hep aynı. Hangi hastaneye gidiyorsan git.
İnsan gideceği bir doktor bak yardım ziyaret.
Kuyruk beklerken hasta olunmayan.
Saat tam 6.30.
Ne 6.30, geç mi kaldım? Ağlamıyor, biz de geri dönüyoruz.
Hala bu zaman zamanında vermiyorsun. 50 sefer oraya gönderdim. 50 sefer ben. Hastalar burada ihtiyaçlarını gideriyor. Tuvaletleri efendim. Hiçbir düşünen yok ki şu vaziyette. Burada namaza 10 gündür geliyorum. 10 gündür 10. Vallahi billahi 10 gündür geliyorum. Bu da hasta oluyorum ben. Vallahi hasta oluyorum. Bana diyor ki sen diyor, tansiyon var. Burada tansiyon kalkmaz mı? Burada tansiyon kalkmaz mı?